Kızım, güzel kızım benim. Pamuk prensesim benim. Annem, hanimiş benim güzel kızım. Tatlı kızım ne demiş kızım? Ha? Pamuk prensesim. Pamuk prensesim. Yedi cücelerim. Pamuk prensesim. Ha? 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 Şenol Başkanım, beni yuvamdan etmeyin ne olur, bunu gene tekrar bana verin, ben bunun içinde yaşayayım gene, öyle bir yere koyun ki Mine teyzem zorlanmasın, bana burada bunun içinde bakıyor de. He? Ne olur de, beni buradan almayın de. Bu binayı benden almayın de, ben burada sıcak sıcak yatıyorum de. Ayağımı da basamıyorum henüz de. Sokakta yaşayamam de. Artık beni almıyor, benim sahibim de almıyor. Barınağa terk edecekmiş yoksa Miner teyzem olmazsa ben barınağa atacaklarmış de. Ne olursun Miner teyzeden almayın beni, burayı bizden almayın. Başka uygun bir yerde koyun de. Uzak yere koymayın de. Hadi kızım benim. Ha? Hadi söyle kızım, orta göbekteki baz istasyonunun yanına koyun benim evimi de. Heh, orayı iste kızım benim. Başkanımız merhametlidir. Şenol Başkanımız okey der. Şimdi, Okan Başkanımız da hayvanları seviyor. O da okey der. Değil mi kızım? Ha? Annecinin güzeli. Annecinin güzeli. Ha? Ha? Tabii. Değil mi kızım? Ay.